İnşallah o çocuklarımıza umut ve can olsun. Kan olsun.
Sağ olun.
Ben yeğenimin oğlu 8 yaşında kızı öldü bu hastalıktan. Ben yani kötüyüm.
Sizin yaptığınız onları.
Sağ olun. Evet inşallah.
Edirne Belediyesi ile Edirne Kent Konseyi Kadın Meclisi anlamlı bir etkinlik için bir kez daha bir araya geldi. Her hafta Edirne Belediyesi Mor Ev'de Cuma günleri pişen lokmalar bu kez SMA'lı bebekler için pişirildi. Kadınların pişirdiği mis kokulu enfes lokmalar SMA'lı bebekler için satışa çıkarıldı. Bu anlamlı etkinliğe Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın eşi Esra Gürkan da destek verdi. Buradan elde edilen tüm gelirin SMA'lı bebeklerin tedavisinde kullanılması için bağışlanacağını söyleyen Esra Gürkan, Edirne Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Nurcan Pektaş'a ve tüm Kadın Meclisi üyelerine teşekkür etti.
SMA hastalığı çok uzun süreçli ve tedavisi oldukça da pahalı bir hastalık. Tedavi süreçleri hem meşakkatli hem de çok hassasiyetle yönetilmesi gereken süreçler. Burada bugün yapılmak istenen gerçekten çok anlamlı. Başkanımız sağ olsun, Kent Konseyi Kadın Meclisimize çok emek veriyorlar. Hassasiyetlerine çok ben de teşekkür ediyorum emeklerine. Bizler bu zincirin birer halkaları olabilirsek ne mutlu bize. Çünkü bu bir ailenin üzerinden gelebileceği bir ücretler, paralar değil, çok büyük rakamlar bunlar. Dolayısıyla hepimiz el birliğiyle ne kadar destek olabilirsek o kadar faydalı oluruz diye düşünüyorum. Başkanıma da, kadınlarımıza da, annelerimize de hepimize çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sizler de geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sizlere de bir lokma bir can olsun dedik. Kadınlarımızla çıktık bu yola. Hafize Hanım dedi ki ben her hafta cuma günü biz burada lokma yapıyoruz. Gelirimi bağışlamak istiyorum dedi. Esra Hanım ve Reyhan Hanım'a ben bu düşüncesini söylediğimde kesinlikle yolumuzu açtılar. Dediler ki öyle olmaz.
Evet, sağ olsunlar.
Bize her türlü desteğini sunarak buradayız. Bir lokma bir can dedik.
Geliyorum şimdi, bunları ikram edip hemen geliyorum.